Emekli ve memurlar için kritik haftaya girildi. Yaklaşık 20 milyon kişi yeni yıl zammını 3 Ocak'ta açıklanacak enflasyon verisiyle öğrenecek. Enflasyon farkının toplu sözleşme zammına eklenmesiyle zam oranı belli olacak. Refah payı beklentileri ise asgari ücrete yapılan düşük zamla birlikte törpülenmiş durumda. En düşük emekli aylığının arttırılmasına yönelik beklenti ise korunuyor. Ancak bunun için yasal düzenleme gerekli. Meclis ise tatilde. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Ocak'taki EKK'da bu yönde bir çalışma olacağını açıkladı. Düzenlemenin meclisin çalışmaya başlayacağı 7 Ocak sonrasında yapılması bekleniyor. En düşük emekli aylığı şu anda 12.500 lira. Yasa çıkınca kök aylıklar yeniden hesaplanacak. Tahminler en düşük emekli aylığı için 14 ila 15 bin lira seviyesini işaret ediyor. Ekonomi yönetimi ise emekli aylığında 2025 yılında oluşacak farka yönelikse bir düzenleme yapmadı. Emeklilik başvurusunu gelecek yıl yapacak olanlar yaklaşık %30 daha az aylık alacak. Aylığın düşmemesi için başvuru için 31 Aralık, yani yarın son gün.